Uzay çıkıyorum ben. Uzay.
Abi duşta.
Sabah annen aradı.
Sana kadar geldim ya.
Kadın çok üzülmüş sesinden.
İyi. Gitsin şarkı yapsın.
Akşam mı dönüyorsun İstanbul'a? Vazgeçiyorsun yani.
Ne yapayım abi?
Bir kadın sana kızdı mı gideceksin tıpış tıpış delikanlı gibi dayağını yiyeceksin. Ha benim canım tatlı diyorsan onu bilemem.
Yani şu an çektiğim acıdan daha fazla ne olabilir ki zaten?
Canın daha fazla nasıl yanacağını o uçan teker havalanınca anlarsın.
Müzik yoksa biz gidiyoruz ya.
Gidelim, kalkalım mı?
Azmi gel gümbete gidelim. Geliyorum, geliyorum abi.
Bu gitar bir ayrılık şarkısı çalmak için çok genç, bu yükü asla kaldıramaz. Bedenim susuzluğa, ruhum olmayışına denedim biliyorum alışamaz. Şaka gibi geliyordur belki ya da benden öncekilerdeki gibi kolayca çabucak olamayacak. Burnun kokumdan, başın omzumdan.
Bu muymuş kızın sevgilisi?
Baksana, bizim Gaydoros'un suratına pancar gibi olmuş. Bu herhalde.
Kelebek daha yakışıklı. Ben olsam hiç düşünmezdim.
Kızım, mesele yakışıklık, çirkinlik meselesi değil. Oğlan şehirli, baksana bizim köylü köylü.
Aa, ne köylülüğü varmış canım. Bir kere şakır şakır İngilizce konuşuyor.
Köylük gökyüzü gibidir, hiçbir yere kaybolmaz. Ha?
Çabucak olamayacak. Burnun kokumdan, başın omzumdan, kalbin benim olmaktan cayamayacak. Bu bağ bizi kurtaracak. Bu aşk bizi.
İşte biz. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Yabani mi bu azıcık?
Şarkıyı beğenmedi herhalde.
Bence anasına çekmiş.
Abi hoş geldiniz.
Vay! Ne haber? Aslan hayırlı olsun.
İyi. Eyvallah. Şule abla hoş geldin.
Ne ablası ayol? Aa.
Ya ne bileyim hani eş durumundan yoksa Şule yani.
O be.
Hoş geldiniz.
Var mı lan bir sorun? He?
Olacak. Ha. Yok abi.
Kelebeğim.
Oh.
Oldum.
Yıkılıyorsun.
Sağ ol canım.
Hadi ben sizi masanıza alayım.
Hadi bakalım.
Gelin abi.
Yap bakalım bir gegere mekere kokteyli.
Yüz verme şu adama.
Niye ya? İyi işte. İyi insan.
Ne iyi işte ya. Babama saldırdığını unuttun galiba.
Sinirlerin mi bozuk senin Su?